Önce eldivenlerini giy.
Trakeostomi kanül değişimi. Yeni kanülümüz subglottik aspirasyonlu. Yani balonun üstünden aspirasyon yapabilmek için ekipmanımız. Bu bir diğerlerinden biraz daha pahalı bir malzeme.
Kapağını indiriyoruz.
İşlem öncesi hastayı mutlaka aspire ediyoruz. Aspirasyonumuzu yaptık biz.
Kapağını indiriyoruz.
Önce bölgenin güzel bir şekilde dezenfeksiyonunu yapıyoruz. Batikonla yapılabilir. Bizim özel solüsyonumuz var. Kullanacağımız jel bizim lidokain içeren bir jel.
Eksik mi? Şeyle istediği giysene. Ben sana açarım.
Tamam. Alan temizliğimizi yaptıktan sonra bir kişi non steril olacak, bir kişi steril bir şekilde yardımcı olacak. Steril olmayan kişi trakeostomi kanülünü, eski kanülü çekecek. Yeni kişi, yani steril kişi de yeni kanülü takmak üzere hazırlık yapacak. Steril eldivenimizi giyelim. Şu kanülü bana açabilecek misin? Yeni kanülümüz şu şekilde konuşma valfli. Hastanın glottis bölgesine hava vererek konuşmasını sağlayacak. Eski kanüller gibi tekrardan kaf indirmeyi, şişirmeye gerek kalmayacak.
Şu deliksiz kanül. Delikli olan kanül sayesinde hastamızın konuşması sağlanacak. Şu şekilde ses tellerine doğru hava gitmesini sağlayacak.
Şimdi tak.
Kendi gaytını yavaş bir şekilde çekelim. Gaytı sürelim. Bir dakika dur önce. Benim elime şey sürünce.
Tamam.
O takılı kalsın. Benim elime jel alalım. Lidokain jel. Şuraya şöyle direkt üstüne. Sen benim elime sık, ben üstüne alayım. Tamam.
Yeter mi?
Yeterli.
Sizi görmüyorum ben.
Tam sorun değil.
Tamam, önemli değil.
Şu alana da sıkabilir misin açtıktan sonra?
Tamam.
Üstüne, etrafına. O bölgede biraz lidokainin etkisiyle ağrı kesici etkisi olsun.
Hazırsan çıkartıyorum.
Bak, önce etrafına sıkalım. Şunu al, etrafına sık.
Açmadan mı?
Aha. Çok az olsun da içeriye çekmesin.
Tamam.
Tamam, etrafına yayabilirsin onu. Ha. Hem antiseptik hem de
Tamam.
anestetik.
Yavaşça çıkartıyorum. Önce havayı aldım.
Yavaşça çekelim.
Tamam. Yavaşça çekiyorum. Sıkma kendini. Tamam.
Aşağı doğru çekelim. Elinle bastırabilirsin bölgeyi. İki elinle. Yavaşça.
Tamam. Yavaş. Tamam. Sakin.
Alalım.
Hı.
Tamam. Tamam, yeterli.
Sıkma kendini. Sakin.
Gayetimizi sonra içerisinden çıkartıyoruz. Tamamdır.
Hı. Tamam.
Tamamdır.
Havayı ver. Havayı ver.
Kafı şişirelim. Enjektör. Bunda genelde kanül numarası önemli olsa da 8, 8,5 gibi bizim dış çapımız önemli. Eski kanülümüzün dış çapı ile bunun dış çapı da çok önemli. Genelde 8 numara, 7 numaralara bakılıyor ama mutlaka dış çapına da kontrol edilmesi ve değiştirilen kanülün dış çapıyla orantılı olması gerekiyor. Konuşma valfini deneyelim yoksa önce bağını yapalım istersen.
Önce balonu yapalım. Aktif olsun.
Tüp bağı nerede?
Daha şurada. Daha şimdi.
Bu içinden çıkan mı?
Hı hı. Ayar yapmayı sağlayan bir tüp var.
Bu da güzelmiş. Taktıktan sonra tutmak lazım aslında. Çıkan kanülümüz PVC kanüldü. Bu yenisi silikon kanül. Silikon kanül daha iyi. Şu an bizim bunu tercih sebeplerimizden önemlilerinden bir tanesi hastanın konuşmasını sağlayabilmek için kafayı indirip kaldırmakla uğraşmayacağız. Bu bant daha güzelmiş.
Hı hı. Şeyin alt şeyini de yapacağız.
Evet, subglottik aspirasyon için harici port. Özel çam ağacı, çam uçlu parçası. Bunu buraya takarak aspiratörümüzün ucunun buraya gelmesini sağlıyoruz. Şu şekilde. Artık kafın üstünü rahatlıkla aspire edeceğiz. Hastalar genelde bundan şikayetçi. Öksürükle atamadığı için o balonun üstündeki sekresyonları bunları rahat bir şekilde alacağız. Aynı zamanda içeriye doğru inspirium yaparken ekspiriumu ses tellerine gönderip hastanın vokal kortlarından konuşmasını sağlayabilecek bir kanül. Şey deneyelim mi diğerini?
Şeyle bağlayalım.
Ha.
Şunu
Ayaklarına bak.
sterilize edelim.
Anam ben yoruldum be. Kollarım ağrıyor.
Tamam, bitti zaten. Bitti, az kaldı. Bu videoyu çeken herkesin de telefonu çalıyor.
Kulak memesi kıvamında şişirdik. Konuşma valfi nerede şimdi?
Şurada.
Evet. Konuşma valfimizi bir deneyelim. Kafayı indirmedik. Evet. Hafif bir travmatize olmuş girerken. Aspirasyon yapacak biraz. Arkamızı şunun içine koyalım.
Mesela
Temiz sponge var mı şurada?
konuşabilirsin.
Şimdi konuş.